Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak abi. Bugün sizlerle geldik abi. Big Bass Bonanza Keeping It Real Days on K bir bakiye ile. Bakalım bu bakiyeyi sağlamdan temizden güzel bir kazanç elde edebilecek miyiz göreceğiz abi. Umarım Hasan, Hasan bizi sırtlan etmez. Yani biz bugün de sırtlan olursak harbi çatır çutur deliler gibi küfür ederim. Yani kimse de beni tutamaz. Yeter artık, bu Big Bass'tan çektiğimiz nedir abi bizim? Big Bass'ın artık bir şeyler yapması lazım. <clears throat> yirmi yedide bir oyun. Yani şu balıkları bir tık fazla tutsan ne olur yani Hasan? Yani şuraya gelsen ne olur? Yok ya, bir şey çıkartamadık buradan. <clears throat> Neyse, yirmi yediye göre iyi verdi yine.
Hasan şu balıklar ara ödemede geliyordu. Biz bu skater'a girdiğimizde niye gelmiyor abi? Ayrı bir garezin mi var bize amına koyayım? Babanın amına koyayım. Sok artık şu oyuna ya. Şöyle bir şey yapacağım. Gerçi kapatalım şu double özelliği. Nice be! Haydi oğlum. Haydi Hasan. Ödeme yapman lazım. Gel artık şuraya serisine. iki x'e çıkalım abi. Haydi oğlum Hasan. Keşke şuraya bir dinamit atsaydı ya. Boş gelse. Haydi Hasan. İki tane daha lazım. Haydi Hasan'ım. İki defa daha gelmen lazım. Hadi lan. Lan oğlum şu balıklara bak ya. Çok güzelsin. Son bir. Hadi lan. Son bir lan. Nice. İşte bu. Güzel. Balıkları aldık. Bir altın Hasan getirirsek koyarız çocuğu. Hadi lan. Bir altın Hasan gel lan. Gel şuraya. Bak çok sağlam balık var. Bak üç x'i istemiyorum. Şu iki x'te altını ver. Yakalayalım şunları ya. Balığı bir tık kötü atıyor şu an. Hadi oğlum. Lan altın Hasan gel şuraya artık be. Tek hakkımızı kullanalım şurada altını. Dinamit attı. Sağlam balık ver. Sağlam balık ver. Tamam güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi güzel.
Ana kasayı aldık. Bize bir altın lazım. Bize artık bir altın Hasan lazım. Bak üç x'i de istemiyorum. Altın Hasan at şuraya yeter sağlam balıkla. Yok abi gelmedi ya. Sonuncu da atmaz altını. Baksana gelen balığa bak amına koyayım. Gelen balığa bak. Yani tek şansımız vardı. Anasını siktin Hasan ya oyunun. Ne verdi? yirmi beş kat. Oy çok güzel abi. Kasa katlandı. Bu geri kalan kasayı abi yirmide, yirmiye sabitleyeceğim. Ama şöyle yüzden bir atacağım. yüzden bir oyuna daha girersek dedim ve girdik. Çok güzelsin be Hasan. Sonunda be. Haydi Hasan. Haydi Hasan. Şu iki x'e çıkar bize. Şu balıkları bir toplayalım. Yapma be. Lan on K'lık altın balık geldi lan. Lan bir altın Hasan ver lan. Lan iki x bile ol- olmasa olur ya. Şuraya bir kanca gelmesi yok mu? Balığı kötü attı ya. Balığı kötü attı. Altın ver şuraya. Balığı çok kötü atıyor nasıl o? Bu ne abi? Altını yakalayamıyoruz ya. Bir de şuradan koyalım. Bir tık daha düştük. Açıp kapattık. Aslında şunu açsak. Şöyle yüz on ikide koyalım ya. Açık koyalım bir de.
Tek tek koysak. Ver lan üçüncüyü. Ver lan üçüncü lan, tekte kaldı altta. Ah, ikisi de tekte kaldı. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Yine de aldığımızı aldık. on K bakiye yirmi K tertemizinden alıp kaçacağız abi kasayı katlamışken. Çünkü batırmaya hiç niyetimiz yok. Ee, dostlarım hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın abi. Her hafta free spin etkinliği yapıyorum. Bu free spin etkinliklerinden yararlanmış olursunuz, kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda oynadığım güvenilir yerler ve Discord adresimizde yorumlar kısmına sabitleyeceğim linkten bulabilirsiniz. Hepinize şimdiden sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.